Herkese selam arkadaşlar. Bugün kulüp modu oynamayı tercih ettim. Baktım kanalda şöyle bir hiç kulüp modu yok. Dedim bir kulüp atayım. Canı sıkılmıştır diye. Bir kulüp modu oynayacağım bugün. Harley aldım. <clears throat> Rakipte Badang, Selena falan var. Sıkıntılı. Ne varmış? Yani Badang, Helcurt, Cartcurt. Yani aslında kader saatiyle başlayabilirim ama maalesef mana ayakkabısı tercih edeceğim. <clears throat> Biraz hastayım, kusura bakmayın, öksürüyorum. Aleykümselam kankalar. Hemen şöyle bakıyorum. Şöyle klasik bir Q bir sallayalım rastgele. Bu çar çok tehlikeli ya. Neydi o çarın adı? Ay, stun yiyorduk yemin ediyorum. Pakiato aynen. <clears throat> Çok tehlikeli bir çar ya. Kesebiliriz bunu. Ay, infaza gidiyordu. Atamadım infazı. Tamam, sıkıntı yok. Badang 4 olmayı bekliyor büyük ihtimalle. Şu change'de ne biçim slow yiyorum ya. 4 olsam birini keseceğim. Tamam. 4 oldum aslında, girebilirim change'e de canım sıkıntılı bir hafiften ya. Helcurt geliyor. Arkaya sızabilir miyim bilmiyorum ya. Ay. Kafa attım ya. İşte kulüp modunda biraz böyle bir sorunu var. Çok hasar yiyorsunuz. Nereden ne hasar geleceği belli olmuyor. Parlayan asa çıkacağım ilk item. Yakma vereceğim biraz. Ne olup ne olmayacağı belli olmuyor abi. Yani kim nereden gelecek baksana, Change 6 olmuş. Orman döne şey döne döne. Yedi mi o hasarı? İyi, yedi de abi çok az yedi ya. Şu bir ölsün. Tamam, o öldü. Badang burada. Tamam, Badang'ı da kestik. Harika. Selena hayatta şu an bir tek sanırsam aynen. Onun da Helcurt, evet Helcurt. Uuu, stun'ı vuruyordu. Tamam, kestik. Aa, tamam, çok güzel. Stun yedi. Ama dur bakayım abi, Change'ini yedik yine ya. Üf. Vallahi kanser gibi bir şey bu ya. Şuna şöyle bir atalım. Yine infaz atamadım da öldü o. Tamam, sıkıntı yok.
Change çok tehlikeli olmaya başladı ya. Kesmemiz lazım. Bakayım, evet. 3050 farmı var. Çok tehlikeli çar. Alev atışı girmedim ya. İnfaz girmeyi tercih ettim. Da infazı da atamıyoruz ki abi standdan. Orada stun, burada stun. Baksana abi ne abi, Allah Allah. Nasıl bir hasarın var senin ya? Çok bozuk abi şu çar ya. Change cidden olacak gibi değil. Badanka şöyle arkadan bir çaldı gibi sanki hafiften ama buna infaz atabilirim ya. Hilda'da kalıp duruyor killer ya. O biraz sıkıntı. Dur bakayım bir. Ona deneyeceğim. Ya üf, veledini yedik ya. Hı hı, hiç riske girmeyeceğim. Helcurt geliyor. Gelmiş bile, baksana şuna. Bu adam sapık gibi oynuyor ya. Şu change kesmem lazım. Çok ağır hem de. Selena stun'ı yiyorduk az kalsın. Burada bir yerde Helcurt olabilir. Uf. Biliyorum abi burada olduğunu ya. Burada hala. Ölsün o. Tamam, çok güzel. Cana bak. Selena'nın stun yemeyelim de. Şunu şuradan alabilir miyim ki acaba ya? Tamam aldım. Change burada beni gördü. Sanki biraz can çalma şart gibi ya. Ha? Bir esaret yapsak mı ki? Badank var ondan sonra. Aslında esarete de gerek yok gibi ya. Helcurt geliyor. Abi yemek istemiyorum hiçbirinin ultisini ya. Canıma baksana. Arkada dolaşıyorum. Şöyle bir infaz attım. Ah ölmedi. Öldü tamam. Ya asist alıp duruyorum. 9 tane asistim var ya. Beni biraz rahatsız etti. Hilda'ya bakmak istiyorum. 6 asisti var. Tamam onu keselim. Hilda alıyor killleri ya. Neyse sorun yok ya. Sıkıntı yok. Şurada birileri var mı? Yok. Yedik yine bunun stun'ını ya. Üf. Helcurt geldi. Kesti mi? Hmm.
Ona biraz verdim ama ölecek mi? Ama adam hasar bile yemedi ya. Benim ölmem lazım çok acil. Tamam, Hilda şeyle kesiyor, infazla falan kesiyor. Ben bir ölsem nasıl olur? Change orada beni bekliyor ya. Şunu abi burada olduğumu biliyor ya. Üf. Şuna baksana, direkt ultiliyor. Biraz baitledim. Petito geldi. Tamam, saldır öleceksen. Yine yedik bunun stun'ını ya. Şu da şart abi, bunu da almamız lazım ya. Abi Hilda item almasa bile cidden çok, o da tehlikeli çar ya Hilda. İtem almadığı halde çar vuruyor abi. Çok güzel. <clears throat> 1'e 3 gidiyoruz. Aa, 12 asistimiz var ya. Fena değil. Şöyle bir önden bir yılanlasak. Öldü mü o? Ölsün. Bak. İşte. Bunu sevmiyorum abi ya. Bak yine yedim stun'ı. Stun beni buluyor. Asistler beni buluyor. Helcurt ultiledi. Kör oldum hafiften. Dur bakayım hemen şöyle bir Helcurt'a. Aa, kill aldım. Ha. Abi Change ne biçim vurdu? Kes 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 kes. Tamam, çok güzel. Rakip katledildi abi. Hemen şu ormanlara bir dönelim, canımızı dolduralım. Tamam, Badang burada. Büyük ihtimalle ulti kullandı ya. Ha? Kullanmamış olabilir, bak üstümüze geliyor. Oo, Hilda'dan tek yedi. Hilda'nın hasarı ne öyle? Adam yok oldu. Harbiden vallahi tek yaz ya. Vallahi tek yedi ya. Flash'ını aldık. Direkt flash attı. Hilda ne yapıyorsun kanka sen? İyi oynuyorsun ha. Güzel oynuyor adam. Selena'nın stun'ı.
İnfaz atacaktım, atamadım ya. Geri döndüm. Dur bakayım, bir agresif yapacağım oralara. Şapkam gelsin. Geri de dönemiyorum. Ya nasıl yiyorum o stun'ı ya? Oto attı ya. Daha öldü herhalde. Açgözlülük yapmayacaktım. Aynen bak Vale mesela Gord. Bizim asistlerimiz fazla. Bir tane ben şey alayım ya. Nerede o? Esaret alayım ya bir tane. Flash attı direkt. Keser üçünü de o ya. Helcurt'u falan, Badang falan hepsini keser bu. Çok tehlikeli abi. Tamam, yakmaya öldü o. Yok oldu Hilda. Şimdi agresif yapabiliriz. Badang'ın ultisi var gibi sanki ya. Baksana abi, hep önde dolanıyor bu adam ya. Oy. Tamam, ultime bile gerek kalmadı. Change hasar yemiyor. Bunun ultisi kaç saniye bir geliyor ya? Öl bir öl öl öl. Öl artık öl. Tamam, öldü. <laughs> Canlarımızı fullleyelim şuradan. Çok uyuz oldum Change'e ya. 5 vs 1. Üf, takım oyunu kanka bu. Yani vs ms anladın mı? Takım oyunu yani. 10 vs 1 de olsa bu bir takım oyunu yani. Lan ölmüyor adam. Tamam, infaza gitti. Badang burada yıldırım copunu da kasınca direkt şey oldu ha. Bayağı hasar veriyoruz şu an. Can yakıyoruz yani. Selena buradan stun verebilir şu an. Ondan korkuyorum. Ultisi var mı? Öldü. Tamam. Selena nerede acaba? Görüşüm yok. Change burada. Şapkayla Change'i kesmeyi deneyeyim mi? Selena'nı stunlıyordum vallahi az kalsın. Abi Change çok can yakıyor ya şu an.
Canım fena değil. Oynayabilirim oraya. Ordu kesmeyi deneyecekler. Abi öldüm ya. İnfaza mı öldüm? Dur bir saniye bakmam lazım. Yo. Tamam, esareti yaptık ya. Bir tane bize şey lazım ya. Buz kraliçesinin değneği mi alsak ki? Farklı bir item. Aslında şunu yapmak lazım da. Ben bir tane şey alacağım ya. Buz kraliçesinin değneği alacağım. Biraz yavaşlasınlar. Kanser olsunlar. En sonunda şundan bir tane çıkarız. Mana ayakkabısını bilmiyorum satsam mı diye düşünüyorum ya. Kalabilir şu an. Pakiato Athena çıkmış. Sıkıntı. Hasar yemez o şimdi. Chain çok tehlikeli ya. Ultisi hızlı dönüyor. Bir tane suikast yapmam lazım benim şuraya ya. Dur bakayım bir nerede. Helcurt stack topladı. Çalıya girdi. Badang burada free gibi duruyor ya. Oo, ne oluyor orada? Şöyle bir atalım Q'muzdan, destekleyelim savaş mavaş varsa. Canı ne alemde abi, adam hasar yemiyor ki. Hasar yemez tabi. Selena burada stun deniyor. Ay, stun'la geliyordum tam. Bizde tankta bir tek Hilda var ya. Yani giremiyoruz. Bir canımızı... Oy, ne hasar vurdu o. Yok oldum. Büyü direnci yapmış. Ben de mi şundan yapsam ki? Ver lan, bundan yapacağım. Tamam, bitti oyun herhalde ya. Aynen bitti. Badang'ın tutacağını zannetmiyorum. Ulti ile belki ancak yani. Onda da stun yedi. Hilda kafasına çöktü. Tamam, oyun bitti. <clears throat> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sadece bugün kulüp videosu çekesim denk geldi. Yani çekmek istedim. Bugün kulüp videosu geldi. Öyle bir farklılık olsun diye. Öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.